Merhaba, Çözüm Avukatlık YouTube kanalına hoş geldiniz. İşten çıkarılmak herkes için stresli ve belirsizliklerle dolu bir süreç olabilir. Ancak unutmayın, bu süreçte yalnız değilsiniz ve kanunlar sizi koruyor. Peki işten çıkarılan bir işçinin yasal hakları nelerdir? Bu videoda haklarınızı net ve anlaşılır bir şekilde ele alacağız. Öncelikle en çok merak edilen iki tazminatla başlayalım. Kıdem ve ihbar tazminatı. Kıdem tazminatı bir işçinin emeğinin ve işyerine olan sadakatinin bir karşılığıdır. Bu tazminata hak kazanabilmeniz için aynı iş yerinde en az bir tam yıl çalışmış olmanız gerekir. Önemli bir nokta. İşten çıkarılma nedeniniz ahlak ve iyi niyet kurallarına aykırı bir davranışınız değilse, yani işveren sizi haklı bir nedenle işten çıkarmadıysa, kıdem tazminatı hakkınız doğar. İşvereniniz bu ödemeyi yapmazsa, 5 yıllık zaman aşımı süresi içinde dava açarak hakkınızı arayabilirsiniz. İş kanununa göre işveren sizi işten çıkarmadan önce çalışma sürenize göre size bir bildirim süresi tanımak zorundadır. Bu süre 6 aydan az çalışanlar için 2 hafta, 3 yıldan fazla çalışanlar için ise 8 haftaya kadar uzanır. Eğer işvereniniz bu sürelere uymadan sizi yarın gelme diyerek işten çıkardıysa size bu bildirim süresinin ücretini peşin olarak ödemek zorundadır. İşte buna ihbar tazminatı diyoruz. Haklarınız sadece kıdem ve ihbar tazminatıyla sınırlı değil. İşten çıkarıldığınızda ödenmemiş tüm alacaklarınızı talep etme hakkınız vardır. Bunlar neler mi? İçeride kalan maaşınız, yaptığınız ve karşılığını almadığınız fazla mesailer ve en önemlisi hak edip de kullanmadığınız yıllık izinlerinizin ücreti. Unutmayın, yıllık izin hakkı işten çıkarılma nedeniniz ne olursa olsun ödenmesi gereken bir alacaktır. Ayrıca şartları sağlıyorsanız, yani son 3 yılda en az 600 gün priminiz ödenmişse ve kendi kusurunuz dışında işsiz kaldıysanız, İşkur'a başvurarak işsizlik maaşı da alabilirsiniz. Peki işten çıkarılmanızın haksız olduğunu düşünüyorsanız ne yapabilirsiniz? İşte bu noktada işe iade davası hakkınız devreye giriyor. Eğer çalıştığınız iş yerinde 30 veya daha fazla işçi varsa ve sizin en az 6 aylık bir kıdeminiz bulunuyorsa işe iade davası açabilirsiniz. Bunun için işten çıkarıldığınızın size tebliğ edildiği tarihten itibaren sadece bir ay süreniz var. Bu kısa süreye çok dikkat etmelisiniz. Önce arabulucuya başvurmanız zorunludur. Anlaşma sağlanamazsa dava yoluna gidebilirsiniz. Mahkeme sizin lehinize karar verirse ne olur? İşvereniniz sizi ya aynı koşullarla işe geri almak zorundadır ya da mahkemenin belirleyeceği en az 4 aylık ücretiniz tutarındaki işe başlatmama tazminatını ve boşta geçen 4 aya kadar olan ücretinizi size ödemekle yükümlü olur. Sıkça sorulan bir soruya da değinelim.
Bir yıldan az çalıştım. Hiç mi hakkım yok? Elbette var. Bir yılı doldurmadığınız için kıdem tazminatı alamazsınız. Ancak ihbar süresine uyulmadıysa ihbar tazminatı, ödenmemiş maaşınız, fazla mesai ücretleriniz ve varsa kullanmadığınız yıllık izin ücretleriniz gibi tüm haklarınızı talep edebilirsiniz. Örneğin 8 ay çalıştıysanız ve işveren size 4 haftalık bildirim süresini tanımadıysa 4 haftalık ücretiniz tutarında ihbar tazminatı alırsınız. Gördüğünüz gibi işten çıkarılma sürecinde kanunlar sizi birçok alanda koruyor. Kıdem tazminatından işe iadeye, fazla mesai alacaklarından yıllık izin ücretlerine kadar pek çok hakkınız var. Ancak bu süreçte hak kaybı yaşamamak için süreleri kaçırmamak ve adımları doğru atmak hayati önem taşır. Bu zorlu süreçte profesyonel bir hukuki destek almak, haklarınızı eksiksiz ve en hızlı şekilde almanız için en doğru yoldur. Konuyla ilgili daha fazla sorunuz varsa yorumlarda bize yazabilir veya internet sitemiz üzerinden bizimle doğrudan iletişime geçebilirsiniz. Videomuzu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve bu tür bilgilendirici içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Doğru bilgi en büyük güçtür. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.